Bugün bir video izledim ve gördüm ki denizin altında şu bir önceki güncellemeden kalan kırmızı gül var ya, işte o varmış. Şurada bir yerde. Videoda gördüm. Yani çok inanmıyorum. Bu odada bir yerde arkalarda diyebilirim. Heh, bak tam burada. Kombini çok az yapmıştım. Buradayım. Hop. Zıkkı zıkkı aşağı iniyorum. Parlaklığı görmem gerek. Parlaklık neredeyse. Sanki şuralardaydı. Birazcık daha ilerideydi sanki. Bu videoyu yayınlayacağım yani görenler alabilir ama görmeyenler maalesef. Üzgünüm. Oyuna yeni başlamış biri bu videoyu izliyorsa çok mutlu olacak çünkü gülü bulabilecek. Yine oyuna bu güncelleme başlamış biri. Aa, bulamadım. Eminim kaybolmayacak ama. Aa! Oha, gerçek. Tam şekilde bir şey var. İşte o gül. O gül bu. Aa. Gerçek arkadaşlar. Yani inanamıyorum. Bu arkadaşıma da göstereceğim. Çok mutluyum. Gerçek olamaz. Görüşürüz arkadaşlar. Ben yayını kapatıyorum. Ay, kaydı kapatıyorum.